Bismillahirrahmanirrahim. Bu soruya şüphesiz eğer yani böyle bir üstün körü cevap vermek kolay ama derinlemesine cevabı babama sormak lazım. Çünkü benim babam aynı zamanda da hocam. Benimle ilgili planları, hesapları hala yaşıyor. Nelerdi? Yani onun kadar bilemem ben ama bana aktardığı kadar, o zaman gördüklerim kadar şunu söylemek lazım. Babam 1936 doğumlu. Dolayısıyla harf inkılaplarının ve ezan yasağının cari olduğu bir vahşet döneminde doğmuş. Kendisi çok hissedeceği yaşları değil ama onu babamın da hocası onun büyük abisi. Annesi, babası, şeriatçı bir aileler. Ezanın yasak olmasını, Kur'an-ı Kerim'in menedilmesini en kılcal damarlarına kadar hissetmişler. Dolayısıyla babam bir oğlu olduğunda işte benden sonraki kardeşlerimle beraber birimiz ölü, altı tane kardeşiz biz, altı çocuğu olduğunda altı kere Meryem'in annesi gibi Allah'a adetmiş, Kur'an'a adayacağım bunu diye yani babamın çok böyle bilimsel bir medrese konusu bir araştırma konusu yaparak çocuklarını ne yapması gerektiğini düşündüğünü doğrusu zannetmiyorum onu yetiştiren büyük amcam hala o da yaşıyor 102 yaşında şu anda bir 100 kadar hafız yetiştirmiş O da o da aşık kutlu hocanın talebesi ve babam ve o zamanın işkence görerek Kur'an-ı Kerim'in garipliğini iç organlarında hisseden din sevdalısı insanlar olarak zannediyorum en büyük hedefleri harfleri dahi yasaklanmış olan Kur'an-ı Kerim'e sadık hafız yetiştirmek. Bu hafız kelimesini böyle kalın harflerle telaffuz ediyorum. Yani hafız kelimesi onlar için ciddi bir şekilde İslam hayat ölüm, kalım ne anlama geliyorsa insanın kutsalları ve hayatiyeti hafız kelimesinden onu anlıyordu babam babamın o çevresi e, hala da babam öyle düşünür yani mesela hafız olmadan bir insan Suyuti olsa, Suyuti çaplı biri olsa, babama göre e, hala o ilkokul düzeyindedir. Yani hafız değil çünkü. Yani hayat hafızla, hafızlıkla başlıyor, hafızla devam ediyor. Yani bir insan hafızsa, onun için hayat söz konusu. E, o sebeple babam e, Nureddin Yıldızı ne yetiştirmek istiyordu? Sorusu şimdi de ona sorulsa böyle direkt sormadım ama yani bütün bir bütünden özele giderek söylüyorum hafız hafız peki hafızdan ne anlıyorsun harf devrimiyle beraber kaldırılmaya çalışılan Kur'an idrakini yeniden getirmek olarak anlıyor bu sebeple de hafızda hafızlıkla bağlantılı birinci dereceden bir konu olarak mesela Arapçayı kutsal bir mesele görüyor e, ee, mesela ilmuhani çok mübarek bir mesele görüyor ama her şey onun e, nazarında hafızlıkla başlıyor. Mesela e, zannederek söylüyorum tabii ki böyle bir iddiam veyahut duymuştum duymuşluğum yok. Ashab-ı kiramı aşere-i mübeşşere, ashab bedir vesaire olarak tertip etmiyoruz da yeniden tertip edeceğiz ashab-ı kiramı diye ona sorulsa herhalde hafızlar ve ondan sonra kim ne kadar Kur'an ezberlediyse diye hesap yapar zannediyorum. Yani o derece İslam deyince, dolayısıyla Müslüman deyince hafızlık anlıyor. Onun için 4 yaşında beni rahleye oturttu. Benim hafızlık maceram 4 yaşında başladı. 4 yaşı yani 1964 yılının Mart ayında elif cüzüne başlattı beni. 10 yaşına geldiğimde 70 yılında hafızlığımı bitirtmişti. Ondan sonraki planı da e, mükemmel Arapça okutmak, işte herhalde Buhariler, Müslimler, Kütüb-i Sitte o ne kadar takati varsa o kadar ezberletmek düşünüyordu. Bu sebeple Latin harfler konusunda e, bitmez tükenmez bir adaveti vardı babamın. Öyle ki eskiden kese kağıdı diye bir şey vardı şimdiki poşetin yerinde. O kese kağıdı da gazeteden yapılırdı. Yani eski gazetelerden kese kağıdı yapılırdı. Onu işte pazara gidersen ona koyuyorlar, bakkala gidersen ona koyuyorlar bir şeyi. Poşet 80'li yıllardan sonra Türk kültürüne girdi, pazara girdi. E, o kese kağıtlarını eve sokmazdı çünkü eski gazetelerden resimler var, latin harflerle gazeteler çıkıyor e, Nurattin onları görür latin harf gözüne girer e, dolayısıyla akşam iki satır az okur Kur'an'dan böyle bir korkusu vardı Allah ondan razı olsun hatta o kese kağıtlarını getirdiği pazar eşyasını anneme verir kapıdan, kapının önünde onları böyle bir daha mercek de bile okunmayacak kadar 80 parçaya böler çöpe atar kendisi eve öyle gelirdi yani bu tabii ki kültür düşmanlığından değil latin harflere düşmanlığı yani onun hayatında alfabe olacaksa Kur'an alfabesi olacak kitap olacaksa Kur'an-ı Kerim olacak şöyle bir örnek vereyim 60'lı 70'li ve 80'e kadar şu andaki müfredatını bilmiyorum Diyanet'in Osman Keskioğlu'nun Siret-i Nebi diye bir kitabı vardı. Kur'an kurslarında ders müfredatıydı. O böyle bir 150-200 sayfalık bir kitaptı. Yani şu anda tam hacmini hatırlamıyorum. Belki hala piyasada vardır. Babam onu mecburen diyanet teftişlerde denetlediği için onu kursta tutardı. Yani her talebenin diyelim ki rafında bir tane Siret-i Nebi olurdu. Bir de Diyanet'in Cep İlmali diye bir ilmal kitabı mecburen olurdu. O hafıza başlamadan önceki su döneminde işte bir yıllık dönemde hem cep ilmi ilmihal diyelim hem de siret nebi okuturdu. Ondan sonra hafızlığa başlayan çocuk kazara canım sıkıldı. Şu siretine bir de ne var bir bakayım dese onu şiddetli azarlardı. Yani sanki müstehcen bir şeye bakmış gibi. Çünkü bu senin Kur'an-ı Kerim'e bakman gereken 3 dakikanı aldı. Böyle hesaplar yapardı. Şimdi siz ne yaptın geçmişini karıştırırken bütün bunlar ortaya çıkıyor. Böyle bir adamın çocuğuyum ben. Yani elhamdülillah Allah ondan razı olsun. O aradığı gibi olmadı ne yazık ki. Yani aradığına e, o kavuşamadı. Ben de belki hak etmedim onu. Ama e, böyle bir babanın çocuğu yani Kur'anla adeta delirmiş. Kur'an'dan başka bir şey düşünemiyor. E, böyle bir adamın çocuğu olmak benim için inşallah kıyamet günü de bir şefaat vesilesi olur, kurtuluş vesilesi olur diyorum. Hala öyledir. İşte yoğun hastalıkları var vesaire. Nadirattan hatimi 8. günü bulmuştur. Kendine göre hatim programı var. Sabah namazında ayrı bir hatim okur. Yürürken ayrı bir hatimi var. Hayatını Kur'an'a göre ayarlamış. İnşallah siz de dua ederseniz ben de bütün neslimde ve bütün mümin kardeşlerimde bu şekilde Kur'an sevdalısı ve laftan ileri gitmiş pratikte bu sevdayı uygulamış kullar oluruz. Burada babamın benim üzerimdeki uygulamalarında bu Kur'an-ı Kerim sevdası şimdi bizim eğitim dediğimiz pedagojisi, işte sosyolojisi vesairesi, psikolojisi işte İslam tarihi vesaire gibi şeylerle buluşmamıştı. Yani 1942 yılında zannediyorum o da 5 yaşlarında hafızlığa başlamış. O da 8 yaşında hafızlığını bitirmiş. Bir celsede Kur'an-ı Kerim'i abisi baştan sona okutturmuş ona. Ondan sonra da Aşık Kutlu'nun önüne koymuş onu. Aşık Kutlu'dan da kıraat okumuş. Allah rahmet etsin. Şimdi onun hayatında Kur'an-ı Kerim tıpkı ashab-ı kiram gibi usulü fıkı yok, usulü tefsiri yok ee, Yani sadece Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim var Nasır Übey ibn-i Kur'an'dan ne anlıyorsa e, onu anlamış Ama biz tabii ki imtihan dönemini değişik karşıladık yani bizim onlar gibi Sadece Kur'an-ı Kerim okuyarak Geçirebileceğimiz Bir zamanımız herhalde yok çünkü Kur'an-ı Kerim o zaman alfabesiyle savaşılıyordu. Şimdi muhtevasıyla savaşılıyor Kur'an-ı Kerim'in. O zaman parlamento kürsülerinde, valiliklerde, kaymakamlıklarda Kur'an-ı Kerim'e taarruzlar yapılıyordu. Şimdi belki cami kürsülerinde, ilahiyat fakülteleri, amfilerinde maalesef yapılıyor. İslam adına kurulmuş enstitülerde belki yapılabiliyor. Dolayısıyla biz farklı bir dönemdeyiz ala kullahal yani bunu dipnot olarak koymak zorunda bu, hissettim kendimi. Allah babamdan razı olsun. 4 yaşında başlattığı bu maraton elhamdülillah 57 senedir devam ediyor. Şu anda geldiğimiz nokta babamın hayali miydi? Asla değildi. Çünkü e, babam yani mesela 3 günde bir hatim indireyim herhalde de Taberi'yi de ezberlettirirdi bana zannediyorum. Onun istediği gibi olsaydı. Şu anda öyle olmadı. Ama Rabbimin rahmetine sığınabileceğim yegane tesellim babamı Übey ibn Ka'ab radıyallahu anh'ı ne kadar samimi buluyorsam o kadar bu arzusunda samimi buluyorum. Ve yani minnettar hissediyorum kendimi. İnşallah yani amelimizle ulaşamadığımız şeye niyetimizle ulaşırız, hasretimiz ve sevdamızla ulaşırız diye dua ediyorum.